Arkadaşlar selam. Eslem Toş'umla. <laughs> Eslem Toş'umla yani şu kızla. Sarma yeme yarışı yapıyoruz. Taş kağıt makasla tabii. Gömmece yani. Hadi gel. Evet. Çok kibarsın Eslem. Yani. Çık git. Yani. Ben hep aynı şeyi yapıyorum. Sen de hep aynı şeyi yapıyorsun ha. Bu hep aynı şeyi yapıyor. Yemeye devam edeyim mi? Ne istiyorsun? <laughs> Kustuğum video bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bunlar da bana gelmiş oldu. <laughs> Bay bay.